Merhabalar arkadaşlar. Benim size bugün Aydın Didim'de iki artı bir. Evet, havuzlu, geniş bir bahçesi, enerjisi, doğası, deniz manzaralı bir iki artı bir daire tanıtımı var. Bu dairemiz ister eşyalı, ister eşyasız. Eşyalar sıfır gibi ama az kullanılmış. Zaten göreceksiniz eşyalarımızı biraz sonra. Yani etrafı böyle bir geniş bir e, bahçe. Dört tarafı açık bahçe. Böyle cadde içi, gürültünün, patıltının bilmem ne olduğu yer asla değil burası. Gerçekten nefes alabileceğiniz, sağlığınıza sağlık katabilecek. Bak ısıra bunu söylüyorum. Sağlığınıza sağlık katacak bir yer burası. Bir daire burası. Dairemizin etrafı cam balkondan. Bakın bu dairedir. Balkonu cam balkondan çevrilmiş. Müthiş derece geniş, rahat bir daire. Ben çok fazla uzatmadan dairemizi tanıyalım diyorum. Dairemizi tanıyalım diyorum. Çok da güzel bir, geniş bir, büyük bir ortak kullanımlı yalnız. Havuzu. Ben daha ne diyeyim ki? Beraber tanıyalım. Buyurun. Evet arkadaşlar. Havuzu görüyorsunuz. Havuz şu anda biraz yeşilimsi. Evet, yani şu anda dolmadı. Artık şimdi dolma zamanı geldi. Ben ilk önce şöyle bir e, şey göstermek istiyorum. Bahçemizin, yani dairemiz nereye bakıyor? Caddeye mi? Gürültüye mi? Hayır. Dairemiz bakın burası. Bu cam balkondan olan bir yer. Dairemiz deniz manzaralı, doğa manzaralı. Apollon Tapınağı'na bakıyor. Ve böyle yeşillikler içinde. Dairemizin etrafı daha bitmedi. Evet. Sanki bir villa. Tekrar ediyorum bakın. Sanki bir villa. Böyle bir havuz. Tabii ki havuz şu anda tek, tekrar ettiğim gibi şey değil. Böyle bu tarafı da biraz tabii ki bakımsız kalmış. Bahçe yani aslında çok önemli. Yani ben olsam tabii ki farklı limon ağaçlarımız büyümüş. Tabii ki güzelleşir. Bakın tekrar ediyorum. Dairemizin Apollo Tapınağı'na bakıyor. Yemyeşil doğa içinde. Giriş yerisi yeri burası. Ben dairemizin şöyle içine giriyorum. Apartmanımızın daire şeyimiz içine giriyorum. Şu anda kapısını geldik. Dairemizi gerçekten içeri girince hak vereceksiniz her konuda. Dışarıda biraz rüzgar vardı. Ben şu kapıyı da kapatayım. Abi merhaba, nasılsın, iyi misin?
Hoş geldiniz, merhaba.
Teşekkür ederim. Ben e, ilk önce buradan başlayayım.
Nerede
Evet, şimdi dairemiz full eşyalı ve yeni. Yani görünce şaşıracaksınız zaten. Bakın girince e, böyle sanki yağ gibi bir vestiyer, dolap bizi karşılıyor.
Abi saray, saray, küçük saray. İnanır mısın?
Burası birinci yatak odamız. Eşyaları görüyorsunuz. Yatak odamız gayet geniş, ferah. Buradan da aynı zamanda abimiz çok zevkli bir insan. Bakın ben buradan da şöyle bir göstereceğim size.
Özel tüpü buraya aldım, orada da yapıyorum.
Ya ya burası bir mutfak kurmuş.
Ağır yemekler var.
Yani cam balkondan bugün bunu çevirdi. Ben artık hesap etmiyorum.
elli milyona yapmıyorlar.
Yapamazlar. Doğru söylüyorsun abi. Bakın. Ee, ben öbür taraftan tekrar göstereceğim oraya. Şu açıyı tekrar ben göstermek istedim. Eşyaların temizliğini e, ve düzenliğini. Burada da bir televizyon. Ha, e, arkadaşlar ve dostlarım, yani sadece özel eşyalarını alıp gidecek abimiz. Ben bu odadan çıkıyorum, bu odaya geçiyorum. Burası da gördüğünüz gibi bütün dolaplar, her şey. Ee, karşıda yüklüğümüz, dolaplarımız gayet geniş. Bakın gez gez. Isıtıcımız, her bir şeyimiz. Buradan da yine bahçe ve nefes alma. İnsan niçin, neden gelir Didim'e? Neden gelir? Ne İstanbul'da durmuyorsunuz zaman? Nefes almak için. Enerji kazanmak için. Enerji, sağlığınızı sağlık katmak için. İşte burası. Evet, duşakabinli Bosch marka çamaşır makinemiz. Hilton banyo. Bakın her bir şeyinden mükemmel.
Arkaya mı arkaya? Kapının arkasına bakalım.
Kapının arkasında, evet, bakın. Abim gerçekten e, işi bilen bir insan. En ufak yeri nasıl değerlendirmiş. Bunlar çok önemli. Öbür kim nereye koyacak bunları? Çok doğru konu, şey söylüyorsun abi. Bakın tekrar tekrar gösteriyorum. Belki çok uzatacağım ama böyle bir yer uzatılır. Böyle bir yer anlatılır. Böyle bir yer yaşam, sağlık için ben ee, böyle bir yeri size tavsiyede bulunurum. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler.
Boş, aleykümselam, hoş geldin. Boş hep.
Hoş bulduk. Bakın, evet.
Malzemelerin hepsi boş. Sıfır. Yeni aldım da taksit bitmedi. Kremama bak sıfır.
Ya Bosch marka. Bakın.
Bulaşık makine boş makine. Boş.
Her bir şey sıfır. Bakın, abim Boschçu.
Yani demek ne demek oluyor?
Fırını boş.
Her şeyin kalitesi, e, her bir şeysi mükemmel. Aynı bakın raylı sistem.
Açayım orada bak.
Fren, ooo.
Körüklü hepsi.
Hepsi körüktü.
Yani
Mükemmel. Yani bir şey arkadaşlar, sadece yapacağınız tek şey var. Özel eşyanızı alıp gelip yaşamınızı devam ettireceksiniz.
ceketim gömleği alıp geliyor abi.
Her bir şey. Her bir şey abi. Abi te- televizyonda kalıyor değil mi?
Arıtma ya abi içi, içinde tabii eşya dedikten sonra ben televizyonu te, televizyon on iki milyon lira.
Tamam. Arıtmamız da burada mevcut.
Şu on beşe alamazsın.
Doğrudur abi. Ve şu salon, bakın köşe takımı.
Hayır değil. Ve bu köşe takımı yok piyasada.
Birinci kalite.
Yok yok.
Bakın köşe takımı nereden nereye? Evet arkadaşlar. Böyle bir yer, sıfır klima.
Sıfır klima. on sekizlik klima sıfır.
Bakın on sekizlik klima. Aslında burası ihtiyaç da duymuyor.
Hiç duymuyor. Zaten klima kullanmıyoruz.
Neden? Evet, neden?
Kesin.
Bakın ben sizi göstereceğim biraz sonra.
Deniz manzara. Bak.
Ben sizi biraz sonra göstereceğim. Bakın. Tekrar tekrar burayı göstermek istiyorum. İnsanın ömrüne ömür katar. Didim'de akşam güneşleri bir başka olur.
Bayılırlar abi. Güneş gün batımı burada.
Evet.
Gün batımı.
Güneş gün batımını gidip de oradan seyretmeye gerek yok.
Deniz,
Ben şuradan sizi göstermek istiyorum. Müthiş bir efjam, müthiş bir enerji.
denizi görüyor musun? Deniz.
Fiyatını bir milyon altı yüz elli bin T L full eşyalı. Bir eşya demeyelim. İkinci el sıfır, birinci kalite, boş marka, her şeysiyle beraber.
Güneş enerjisi bir sıfır.
Güneş enerjisi dahil içine. Ben çok fazla uzatmak da istemiyorum. Değerli zamanınızı almak istemiyorum ama şunu diyorum. Burayı görmeden Didim'de bir şey düşün.
İki ay gelsin en sonunda.
Burayı görmeden sakın diyorum bakın. Böyle bir havadar.
Üstü abi üstü kapalı.
Her şey mükemmel. Birinci katta.
Altı kapalı. Yanı kapalı.
Altı kapalı.
İki tarafta kapalı. Hiçbir tarafta sıcak soğuk etkisi yok.
Evet. Birinci katta, yani şunu söylemek istiyorum. Tekrar tekrar. Bu yer kaçmaz. Bu kadar söylüyorum. Bu yer kaçmaz. Ben yaşam istiyorum. Villa, villa almaya gerek yok. Villa gibi bir yer zaten.
Bir saray, bir küçük saray görenler var ya bayılıyorlar.
Evet.
Gerçekten.
Allah şimdiden alana hayırlı olsun. Güle güle sıhhat içinde yaşamak nasip olsun dileklerimle videomu sonlandırıyorum. Saygılarımı sunuyorum. Remzi Ünaldı.